Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Ee, İstanbul çalışmam bitmiştir. Yarın sanki biraz kıpırdayacak gibi bir program var İstanbul'da. Bakalım, eğer seçimlerimizi doğru yaparsak belki sonuca varabiliriz. Şimdi altın ilk ayağı şartlı üç, yamak ikilere mahsus bir koşu. Ee, burada benim favorim altı numaralı Alkattan Cemal Paso ile. Rakip olarak özellikle dokuz numaralı Renk, kalitesine inandığım bir isim. sekiz numaralı Kırım Rüzgarı, ee, geçenlerde bir koşu gördü Bursa'da, sekizincilik yaptı. Şimdi bu tarafa geldi. Bu koşuyu tercih etmiş. Farklı bir netice alabilir. iki numaralı Zafer Rüzgarı Mürsel Kayış ile son üçüncülüğü iyiydi. yedi numaralı Büyük Sarraf daha sonraki e, burada şans vermek istediğim isimler. Bir de bu e, Zülfikar Karabulut'un bindiği bir isim var. Geçen Kaysberg Tayı yarış kazandı. beş numaralı Carhındaş, Canı, Cahınaş, artık nasıl bir isimse o. E, yeri olanlar o ismi de burada düşünebilirler. Ben yarın düşünmeyi düşünüyorum. Yani altın ilk ayağı altı, dokuz, sekiz, iki, yedi, beş gibi görünüyor arkadaşlar. Zaten ikinci ayağı bir şartlı koşudan sonra, jokey yamağı koşudan sonra maiden koşuyu koymuşlar maşallah. Yani burası bende çok at arkadaşlar. Kimin ne yapacağı hiç belli değil. Formda isimler var. Çimden kuma dönen isimler var. Yani iyi jokey ile bu yarışlara katılacak isimler var. Bana biraz karışık geldi burası. Zaten çıkan at da olabileceğini düşünerek yine bir e, biraz çok isme şans verdim burada. Ama benim favorim her ne olursa olsun yarın A G F'si ne çıkar bilmiyorum ama iki numaralı Crispy. Daha sonra on dört Splendid, bu tip koşularda tabii ki baş jokeyi yazmak gerekiyor. Daha sonra altı numaralı e, Master Queen, Görkem Özçelik'i zaten gördüğümüz yerde yazmak gerekiyor. Daha sonra üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on iki ve on üç numaralı isimleri sırayla e, şans vermek istedim. Tekrarlıyorum, iki, on dört, altı, sekiz önde. Daha sonra iki, on dört, altı, üç önde. Daha sonra dört, beş, sekiz, dokuz, on iki, on üç diye gidiyor. Umarım çıkan atlar olur da şablon biraz rahatlar burada. Altının üçüncü ayağına geldiğimiz zaman burada beş atın dışına çıkacağını ihtimal vermiyorum. Çıkarsa bana göre çok büyük sürpriz olur. Özellikle de bir numaralı Borzul El Salami bir koşu gördü İstanbul'da aradan sonra. Burada çok farklı bir koşu koşmasını bekliyorum. Daha sonra iki, üç, dört, beş diye bu ayağa da geçiyorum. Altının dördüncü ayağına geldiğimiz zaman burada Adil Mert Kaya Ekürisi'nin yedi numaralı Atomik Blonde isimli atına güvenmek istiyorum. Karataş'la beraber hem derece bakımından ki bir yirmi iki seksen biri var burada. Hem form açısından hem jokey hem ahır, yani şöyle bakıldığı zaman atın eksiği yok, fazlası var arkadaşlar. Ben inanıyorum bu isme. Yalnız bırakmayı düşünüyorum yarın. Altılının beşinci ayağında e, yine bir şartlı iki koşu var ama burada ben dört numaralı Balyeli, Balyeci Salih'e ufak kupon yapan dostlarımızın e, tavsiye niteliğinde düşünüyorum. Bir ciddi şekilde bu ismi kontrol etsinler. Yarışı kazanma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Umarım A G F çıkmaz. Rakip olarak da beş, sekiz ve on bir numaralı Agent of Hearts'ı tutuyorum Cemal Paso ile. Yo, yanlış yazdım. on numaralı Uğur Babam'ı tutuyorum. Affedersiniz arkadaşlar. Görkem Özçelik'le. Tekrarlıyorum. dört numaralı Balyeci Salih alternatif ismim. beş, sekiz, on. Daha sonra burada tuttuğum isimler. Altının son ayağına geldiğimiz zaman yine bir maiden koşu ile karşı karşıyayız. Buraya şöyle bir baktığımız zaman Yıldırım Gergin Ekürisi'nin on beş numaralı Win My Heart Gökhan Kocakaya ile, e, bu yarışa katılıyor. Mutlaka, e, hazırdır ki bu ekürinin tayları, e, hazır olmadan koşulara, e, deklare olmaz. üç numaralı Brave Queen bir, iki, dört, yedi, on bir, on dört ve sekiz sıralaması var arkadaşlar. Tekrarlıyorum. on beş numara ilk planda tuttuğum isim, üç, bir, iki, dört, yedi, on bir, on dört ve sekiz numaralı isimlere güveniyorum. Halis abi eğer ki Atomic Blonde'u getirirse inanıyorum ki bu şablonum çok iyi yerlere gelecektir. Ee, benim tuttuğum isimler bunlar. Herkese iyi geceler diliyorum. Bol şanslar olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.